Zulmün yorumu olur mu? Şimdi Filistin'de zulüm var. Bildiğiniz bir zulüm yaşanıyor. İnsanlık dramı yaşanıyor. Ne yapıyoruz biz? Biz çıkıyoruz, kınıyoruz. Dediğiniz gibi hiçbir anlaşmayı askıya almıyoruz. Al anlaşmanı askıya. En basitinden Türk Hava Yolları bugün İsrail uçuşlarını durdursun. Çok basit bir şey söylüyorum. Bunun milletler arası hukukta çok ciddi bir karşılığı var. Durduruyorum desin. Ben İsrail'e yolcu taşımıyorum. Başkaca şeyler yapsın. Sonra şu ne demek ya? Yani bu kadar yaşanandan insan ders çıkarmaz mı? Bu kadar şey olur mu? Bu milletin burada artık uyanması lazım. Üç dinin temsilcisi ortak yönetsin. Ya FETÖ dediğin bu ülkede ne yaptı? Ne yaptı da bu 15 Temmuz'da bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık? Ne yaptı? Ne söyledi? 30 yıl boyunca bu ülkede dedi ki üç din kardeştir dedi. FETÖ söyledi bunu. Bu cümleyi bizim hatırlayacağımız ilk adres FETÖ'dür. Ondan önce Said Nursi'dir. Doğru mu? İslam'da böyle bir fikir yok. Bizim dinimizde böyle bir fikir yok. Biz demiyoruz ki bunlar bizim düşmanımızdır. Bunları biz işte şöyle yapalım böyle. Bunu söylemiyoruz. Ama olayı bir misyonerlik faaliyeti adı altında veya bu dini inançları yok sayar manada ortaya koyup çözüme ulaştırmaya çalışmak hiçbir çözüm alamayacağının göstergesidir. Sonra bu insanlar sana, o bölgedeki Müslümanlara acaba senin onlara baktığın gözle mi bakıyor? Sen diyorsun ki üç dinin temsilcisi beraber yönetsin. Ya adam seni dinden saymıyor ki. Adam seni insan yerine koymuyor ki. Koymuyor. Adam diyor ki bu Müslüman mı? Öldür. Şu anda yaşanan bu. Dolayısıyla bunun tek bir çözümü var. Tüm İslam alemi, çok net söylüyorum, aklını başına alacak. Kudüs'ü İslam dünyasının başkenti ilan edecek ve bunu fiiliyatta da hayata geçirecek. Bu çözüm merhum Genel Başkanımız Haydar Baş'ın çözümü. Bu çözümün dışında siz Filistin'de hiçbir başarıya ulaşamazsınız.